Dur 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 dur. Sakin. Orada biri yok. Dur. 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 Ver abi ben de, ben de bırak ben de.
Abi oradan gireceğiz. Oradan gireceğiz. Oradan gireceğiz.
Dur bekle. Bekleyin. Bekle dön.
Şöyle dönün abi o yana doğru. Ben kaldıracağım buradan. Git abi.
Dur abi.
Abi kaldırarak gideceğiz herhalde.
Abi şuraya birisi çıkıp çekebilir mi? Nasıl yapacağız? Heh. Yavaş elinize dikkat.
Çek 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 çek. Tamam yeterli. Dur abi.
Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
Sen de bir seviye. Tamam. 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 Beyefendi tamam abi geçti. Sakin ol geçti.
Ambulans bu taraftan mı oradan? Tamam. Tamam buraya. Ambulans.
Sağ yanaş, direkt sağ yanaş. Şöyle yanaşırsa buradan alalım.
O tarafa fazla yanaşmadığı için yolun diğer tarafına yanaşmak zorundayım. Merdiven bükülmez. Ya da ya da aşağı indirebilirim.
Azıcık indirin şuradan alalım.
Tamam.
Babaanne, babaanne, Emir geldi. Emir geldi.
Herkese vuruyor. Geri kaldı. Sen sen bana hadi lan.